Gelme. Korkuluk gelme. Ah, ne, ne yapıyorsun? Ah, ah, ah.
Yaşa be korkuluk. Ne atıştı o öyle? <laughs> Bu korkuluk nasıl hareket edebiliyordu dede?
Cadı kullandığı merceklerle korkuluğun gözüne kötülük perdesi indirmiş.
Kötülük perdesi mi?
Kötülük perdesi ya. Bu büyüyle hareketlenen nesneler dünyayı nasıl bir gözle görürse öyle davranır. Cadı da güçleri olan kırmızı mercan kullanmış.
E tabi benim gözlükler sıradan camdı değil mi dede?
Evet oğul, korkuluk o gözlüklerden kurtulunca özgür kaldı.
Ucuz atlattık Bilgecan dede. O korkuluk gibi bir düşmanım olsun istemem doğrusu.
Merak etme Keloğlan, gözlükleri takmadığı sürece korkuluk düşman değil arkadaş olur. Hem zaten bir süre sonra büyünün etkisi geçecek. Sıradan bir korkuluk olacak.
Nereye gitti acaba? En son cadı ve hırsızları ormana doğru kovalıyordu. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum oğul. Hadi sen de eve dön artık. Annen merak etmesin.
A benim çalışkan oğlum. Kalan işleri yarın yaparsın. Niye bu kadar yordun kendini?
Ha?
Bütün bostanı toplamışsın. Aferin.
Ha?
Hadi gel, ben de sana en sevdiğin yemeklerden yaptım.
Yemek mi yaptın?
Korkuluğu da güzel tamir etmişsin. Eskisinden çok daha iyi olmuş. Sen iyice çalışkan ve akıllı bir çocuk oldun oğlum.